17. Uluslararası Çubuk Turşu ve Kültür Festivali nedeniyle ilçeye gelen misafirlerine Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş, Çubuk Angıt Gölü'ndeki yaptığı çalışmaları gösterdi. AK Parti Ankara İl Başkan Yardımcısı ve İl Sekreteri Mücahit Yılmaz, Kızılcahamam Belediye Başkanı Süleyman Acar, Ankara Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Nihat Yalçın'la beraberindeki heyet göl alanında kısa bir gezinti yaptılar. Başkan Demirbaş, projenin sadece ilçe halkına değil, başkent Ankara genelinden gelecek ziyaretçilere de hitap edecek nitelikte olduğunu belirterek şunları söyledi.
Başkanım, gerçekten söylemekle yerinde görmek farklı. Burada büyük emek var. Neler söylemek istersin?
Evet, burası Çubuk Angıt Gölü projemizin inşallah son aşamalarına gelmiş bulunuyoruz. %90 civarı tamamlandı. Yaklaşık 40 bin metrekarelik bir alan. İçerisinde 7 bin metrekarelik bir gölet, kafeterya, yeşil alanlar, oturma alanları, teraslar, şelale kısmı, otopark, çocuk oyun alanları gerçekten ilçemizin nefes alacağı, sadece ilçemiz değil, Ankara'daki önemli bir dinlenme ve fotoğraf çekim alanı olacaktır. Buna inanıyoruz. Tüm vatandaşlarımız da bu işletmeye, bu tesise, bu güzel Angıt Gölü'nü görmeye ve güzel anılar burada bırakmaya herkesi davet ediyoruz. Tabii uzun zamandır çalıştığımız ve özellikle seçim döneminde de vatandaşlarımıza söz verdiğimiz bir projeydi. <clears throat> %90'lardayız, son aşamalardayız. Bir yeşillendirme ve kent mobilyası kaldı. Kafeteryasıyla da inşallah hem kahvaltısıyla, restorantıyla, kahve bölümüyle ilçemize önemli bir hizmet alanı oluştu.
Belediye imkanlarını mı yaptı?
Evet, tamamen işte Çevre Bakanlığımızdan aldığımız destekler, kendi imkanlarımızla güzel bir alan oluşturduk. Buradan Sayın Çevre Bakanımıza ve İl Başkanımıza da ben teşekkürlerimi sunuyorum.
Alanı gezen misafirler de görüşlerini şöyle dile getirdiler.
Ben belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir proje. Yaparsa AK Partili belediyeler yapar zaten. İnşallah bittiğinde, tamamlandığında belli zaten daha çok güzel olacak. Başkanımızı tebrik ediyorum.
Başkanım, siz de büyükşehirde büyük mücadele veriyorsunuz bu alanda.
Tabii. Şimdi biraz önce başkanımız ifade etti. Gerçekten yaparsa AK Parti belediyeciliği yapar. AK Partili belediye başkanları yapar. Eser ve hizmet belediyeciliği dediğimiz işte tam da budur. Bugün burada görebiliyorsunuz. Çok güzel bir eser üretmiş Çubuk Belediye'miz. Belediye başkanımıza burada ben ekibine çok teşekkür ediyoruz. Çubuklu hemşerilerimize de tebrik ediyoruz kendisini. Gerçekten çok güzel bir proje. Biz isteriz ki Ankara Büyükşehir Belediyesi de bütün ilçelerde buna benzer eserler üretsin, buna benzer hizmetler olsun. Ancak biz bugüne kadar hiçbir ilçede böyle bir eser göremedik ve gerçekten çok kısa bir sürede büyük bir bütçeyle böyle bir eseri Çubuk ilçemize kazandırması çok önemli bir konudur. Belediye başkanımızı ve ekibini tebrik ediyoruz.
Valla çok güzel bu alan. Çubuk Belediyesi'ne, belediye başkanımıza, Çalışan gerekli meclis üyesi arkadaşlarımız, gerek belediye çalışanlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Çubuğa böyle bir güzel hizmet kazandırdıkları için. Tabii çubuğun çehresi değişiyor. Çubuk bizim için çok önemli bir ilçemiz. Ben de Çubuklu bir hemşerisi olarak Çubuğun çok gurur duyuyorum bu gelişmelerle. Turşumuz malum dünyaca ünlü. Bugün de yine bu artık kaçıncısı oldu bilmiyorum. Sayısına yetişmek de mümkün değil. 17.si düzenleniyor bu festivallerin. Uluslararası Çubuk Turşu Festivali. Çok anlamlı bir festival, güzel bir festival. Çubuğumuzun tanıtımı için, Çubuk turşusunun tanıtımı için çok hakikaten güzel bir festival. Buraya da Ankara'dan çeşitli ilçelerden hemşehrilerimiz ilgi gösteriyorlar. Çok kalabalık, çok memnun olduk bunu gördüğümüz için. İnşallah ilerleyen yıllarda buraların da hizmete açılmasıyla beraber, daha da güzelleşmesiyle beraber bu festivali daha da büyük çaplı şekilde görmek mümkün olur. Ben tekraren belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza, diğer belediye bürokratlarımıza, meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Bu festivali düzenledikleri için, bu hizmetleri çubuğumuza kazandırdıkları için vatandaşımızın neticede nefes aldığı, ferahladığı, ailecek gelip burada vakit geçirdiği önemli alanlar. Bunların hepsi bir ihtiyaç. Yeşil alanların sayısının da arttığını bu vesileyle gözlemliyoruz ve AK Parti belediyeciliğinin de burada vizyonunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Çünkü malum biz Ankara'da iki dönemdir CHP'li bir belediye tarafından yönetiliyoruz ve bu Çubuk'ta yapılan en ufak bu küçük hizmetlerin bile zerresini Ankara'da görmek mümkün değil. İnşallah tekraren gene önümüzdeki dönemde Büyükşehir'i de AK Parti belediyeciliğiyle tekrar buluşturup bu hizmetlerin tüm Ankara'ya yayılmasına vesile oluruz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Projeyle bölgenin hem ekoturizm hem de sosyal yaşam alanı olarak gelişmesi amaçlanıyor. Projede çevre dostu malzemeler kullanıldığı ve doğal peyzajın korunduğu öğrenildi.